Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta istediğimiz her bloktan zırh yapabileceğiz canlar. Öncelikle videoya başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım ben bu video kaç like istiyoruz?
Video. Oğlum nereden yapıyor? Ha, tamam. Bu video beş bin like istiyorum.
Aynen öyle canlar. Lütfen bu video şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Neden? beş bin like üstünde bu tarz video daha sık gelecek. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar burada bayağı bir zırh var. Ve bunları şimdi tek tek test edeceğiz. Öncelikle şu sandığı bir açalım. Buradan birini seçelim. Ben diyorum ki ilk önce iskelet setini seçelim. Şöyle giyiyorum.
Tamam. Giy bakayım.
Hop. Oo.
Oo.
Şekilmiş. Ne işe yarıyormuş?
Ne yapıyormuş hocam?
İskeletleri şey bir oyuncuları iskelet saldırılarından koruyormuş. Çok özel bir durum değil ama bir test edelim. Şimdi Yusuf Emir, uzak dur biraz.
Ha.
Sen seni görmesin iskelet.
Uzak tamam. Beni görmesin.
Hop. Beni görüyor mu? Aa, bana saldırmıyor bak.
Bana saldırmıyor. Bak ben yanına gideyim.
Sana saldırıyor.
Allah!
Sana saldırıyor. Sana saldırıyor.
Saldırıyor. Kaç.
Aa bak bana vurmuyor.
Enayi.
Bana hiçbir şekilde vurmuyor. Güzel. İskelet seti güzelmiş. Bunu yazdık kenara. Attıklarımı alabilirsin istersen. Şimdi sıradaki vampir set. Giydim.
Vampir. Oo.
Oo, bayağı güzel. Hüseyin arkada creeper geliyor.
İnanılmaz. Aa!
Atla. Hop tamam.
Oğlum.
Şimdi vampir set yüzde elli şansla can yenilemesi sağlar. Gel bakayım.
O. Oğlum senin bana vurman, ben, ben vurmayacağım.
Aa can. Geldi.
Sen niye bana vuruyorsun ya?
Geldi. Yenileme iki geliyor. Vurdukça yenileme iki geliyor.
Oo.
Güzel. Attım.
Ben deneyeceğim, ben deneyeceğim, ben deneyeceğim.
Tamam. E.
Ya vur. Ee? Ha?
Zombi set.
Allah, zombi oldum.
Zombi setin özelliği. Oyuncuları zombi saldırılarından korur. Al zombi spawn et. Benden uzakta. Et bakayım.
Merhabalar. Easy.
Bana odaklandı.
Ben de bir zombiyim çünkü.
Bana odaklanıyor direkt.
Oo.
Şunu bir indir bakayım sen. Uğraş onunla.
İn, in, in koç.
Straw set. Aa çiftçi oldum. Özelliği ne? Phantomlar sana saldırmaz. Gereksiz. Hani gereksiz. O niye ölmüyor lan?
<laughs> Oğlum bu ölümsüz çıktı. Ha.
Heh tamam. Bu Phantomlardan koruyormuş.
O ne öyle? <laughs> Tipe bak.
Bunu al isem atıyorum. Sıradaki örümcek seti. Hop. Oo işte çok iyi.
Bakayım. Oğlum arkası inanılmaz.
Duvara tırmanabiliyor muyum? Yavaş düşüş sağlıyor. Heh burada. Duvara tırmanma özelliği ve örümceklerle dost oluyormuşsun. Ama hiç duvara tırmanma özelliği gibi hissetmedim bunu.
Yani pek de tırmanmıyorsun ki.
Aa.
Ne oldu lan? Oo oğlum nasıl tırmanıyorsun işte?
Tırmanıyor. Çok iyi.
Oğlum çok iyi.
Sevdim. Sevdim. Örümcek seti de güzel bak. Canlar bu arada yorumlara en sevdiğin zırhı yazmayı sakın unutmayın. Şimdi Poseidon set.
Oo. Bu bayağı iyi. Özelliği ne Poseidon setin? Heh, burada yazıyor. Aa, sen su altında nefes alabiliyorum. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır, sadece su altında nefes almak istemiyorum.
Ben de ben de ben de.
Seç birini.
Arı seti.
Vur bakayım, zehirleyeceğim mi?
Arayayım lan, tipe bak.
Vur bana.
Neredesin ha?
Zehirle. Hiçbir şey yaramadı.
E, e oğlum ne diyor, ne anlatıyor peki bu?
Şunu bir al bakayım sen önce, ben okuyacağım sana. Arı seti nerede arı?
Oo, gel gel burada yüz yirmi şansla diyor. Gel bakayım sana vuracağım.
Zehirlemedi. Zehirlemedi, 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 zehirlemedi.
Ne lan bu yüz yirmi şans, ne yüz yirmi şans?
Arı spawn etme olasılığı. Vur bir daha.
O Oğlum yüz yirmi şans da yani çok yüksek bir sayı. Neredesin?
Vur vur.
Gel.
beş vuruştan birinin arı spawn olması lazım.
Ee?
Ee? Sende o şans yokmuş galiba.
Bende o şans yok. Öldü oğlum adam.
Öldüm.
Adamı vurmaktan öldü.
Öl Öldüm, hala arı spawn olmadı. Oran bayağı dengesiz. Şimdi Redstone set. Oy Yusuf Emir.
Oğlum tipe bak.
Özelliği ne?
Bir T N T koysa patlayacaksın ha.
Speed bir efekt.
Yani.
Bu kadar. Çok yaratıcı. Bu kadar. Al bakayım şunu da. Şimdi sıradaki kek seti. Hop. Bu ne lan?
Kek oldun oğlum.
Bu ne? Ne diyor?
<chuckles>
Eğer canın yanarsa açlığın da olmaya başlar. Daha onun daha şey değil, aç değilim ki. Bunu zamanla öğreniriz. Acelesi yok. Acelesi yok. Ya da zamanla öğreniriz. Ama tarzı çok tatlı.
Aynen bayağı güzel. Tak.
Üstüne zırh var. He.
Ha doğru. Ama çok tatlıyım.
Sen fırın mı olacaksın?
Fırın oldum.
Aha Benten. Dur.
Fırın oldum.
Fırın ne yapıyormuş?
Oğlum.
Hız iki verir ateşin üstündeyken ve regen alırsın.
Hız iki mi verir? Ha, ateşin üstündeyken. Oo oğlum çok iyi.
Evet.
Regen iki.
Bir ateş lazım ama
Regen iki nerede hocam? Regen. Ha, ate-, o da, o da ateşin üstünde.
regen ama ateşin üstün.
O da ateşin üstünde.
Ateşin yanacaksın kardeşim, alev alacaksın. Şimdi Dwarf set. Hop.
Lan tipe bak, minnak oldun.
Vurma lan. Dwarf set ne yapıyormuş?
Sen, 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 sen büyüyeceksin mi sen?
Dwarf set. You will shrink one. Aa, bir blokluk yerden geçebilirsin diyor. Öyle mi bir bakalım.
Yani, e, mantıken küçük olduğun için.
Bir deneyelim. Aa. Hop. Geçiyor. Ama tatsız geçiyor.
Oğlum, <chuckles> harbi de hasar alıyorsun.
Damage yiyorum. O biraz kötü oldu. Hop, eski halimize dönelim. Şimdi Hüseyin Bedrock set.
Heh.
Güm.
Aa oğlum çok güzel olur o. Oğlum. Eee, şimdi, şimdi bir tık şeye benziyorsun ama.
Hareket edemiyorum. Bak.
<chuckles>
Hop. Vur bakayım bana.
Hop.
Oğlum vuramıyorum uzak.
Oo!
Oha! Ne yazıyor?
Damage yemem engelleniyor.
Evet, onu diyorum zaten.
Damage yemen engelleniyor. Ama ben vurabiliyorum.
Evet, sen vurabiliyorsun. Vur, gel vur, vur bakayım. Oğlum.
Ben sen vuramıyorsun ama bana.
Oğlum bu hile ki.
Evet. Zaten Bedrock'tan yapılıyor. Bedrock'ta bulamayacağın şey yapamayacağım. O biraz op kısım.
Evet.
Şimdi hop seçiyorum bu.
Hop seçtim.
Ne seçtin? O ne?
Türk.
O ne lan? Aşçı mı oldun?
Oğlum aşçı oldum.
Aşçının özelliği ne?
Nerede oğlum aşçı? Aşçıyı getirin.
Buldum buldum. Gel.
Ha. Ne diyor?
Saldırdığın zaman rastgele efekt verir. Vur bakayım. Efekt geldi mi? Dur dur dur. Efekt geldi mi?
Yo.
Efekt geliyor sana şu an Hüseyin Emir.
Aa, geldi geldi oğlum, zıplama her şey. Ama kötü efekt bunlar ya.
Kötü de geliyor, iyi de geliyor. Ortaya karışık.
Oğlum hepsi kötü. Görünmezlik. Gücüm düştü. Zehirlendim. Her şey var. Yarım galip.
Ee, şans işi.
Bir tık şans.
Yarım kalp mi? Tamam.
Hayır.
<laughs> Her şeyi halledelim. Şimdi obsidian set. Hop. Oo, Yusuf Emir Dark Lord oldu.
Oha oğlum.
Çok iyi.
Tipe oğlum çok iyi.
Sınırsız ateş dayanıklılığı ve ya yavaşlık iki.
Tık.
Kaktüs.
Ma- mantar oldum.
Ama mantar mı oldu? Ben kaktüs sandım onu.
Mantara benziyor oğlum. Bu ne bakayım? Nature set diyor.
Yazıyor mu?
Doğa doğa. Doğa seti.
Doğa seti. Burada.
Bu.
Aa, ormana girdiğin zaman can boost alırsın.
Hemen bir deneyelim.
Hemen seni şöyle bir postalayalım ormana doğru. Bak şuradan aşağısı orman. Git bakayım.
Oğlum ölürüm ki. Ölmedim.
Nasıl ölmedin lan?
Ya easy. Ne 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 boost alıyordum?
Ormana gir. Şuradaki sağda orman var.
Tamam, ne boost alıyordum onu söyle.
Can boost'u.
Can boost'u.
Arttı mı canın?
Arttı. Aa, fullendi oğlum.
Kaç kalp?
Anında fullendi. Kaç kalbi yok, direkt fullüyor canını.
Oo çok iyi. Güzel güzel.
Ben buradan nasıl yukarı çıkacağım?
Böyle. Gel yanıma. <laughs>
Aa, ayrıldım ya. Ayrılınca can vermeyi kesti, direkt eski canıma döndüm.
Lan sen ölmüyor musun?
Ha, ölüyorum. Nasıl oldu?
Ormandayken ölümsüzsün.
Evet, ormandayken ölümsüzüm.
Kill komutu bile işe yaramadı. Oo güzel.
Çok iyiymiş.
Şimdi seçiyorum.
Ben çok beğendim onu.
Explosion set. Güm. Patlayıcı set. Kes.
Sen patla her an patlayacak gibi duruyorsun ama.
yüzde otuz şansla saldırı uğradığında patlama ihtimali. Gel bakayım vur. Buradayım.
Neredesin lan?
Arkandayım. Gel vur bakayım. Oo.
Oo bak yüz otuz, bak bu güzel şans. E hocam beş defa. Oğlum.
Dur zombi vursun.
Zombi vursun.
Vur bakayım. Bir daha vur.
E aa patladı. Güzel bak. Güzelmiş bu, tatlıymış.
Bayağı güzel bayağı. Ama çok koruduğunu söyleyemem.
Slime oldum.
Yani slime mı?
Ha, neymiş bu?
Özelliği ne? Bir bak bakayım.
Aa, fall damage yemiyorum.
Gel şurada deneyelim.
Ya yine mi yukarı çıkaracağım beni ya?
Yok, kill komutu çekerim, rahat ol. Oradan dümdüz git.
Allah!
Fall damage.
Yarım kalp yedim.
E, çok iyi.
Ama yedim yani, şimdi ben saymam kardeş.
Ama iyi yedim bence yani yarım kalp bu kadar mesafeden.
Ya olsun ama yani orada yemezsin yazıyor hocam yani.
Iron Golem set.
Oha! Yo canım ye, canım hiç gitmedi bu arada.
Bak. Iron Golem ne yapıyor o zaman ya?
<laughs> Hiçbir işe yaramıyor değil mi? Burada burada.
Nerede? Neymiş?
Armor, armor'a yükseliyor ama yavaşlıyormuşsun.
Bak vur bakayım bana. Benim yine yarım kalbim gidiyor.
E Ee, çık.
Bir şey değişmedi. Oo.
Oğlum inanılmaz oldum bak.
Bayağı iyiymiş. Frozen set. Özelliği ne? Düşmanları iki saniye boyunca dondurur.
Gel bakayım aslan.
Yo.
E E Sen düşmanım değil misin?
Dondurmuyor. Buna vur. Vur koçum. Dur bakayım.
Elle mi vursam acaba? Bir elle deneyelim. E bana vursun, bana vursun.
Dur bakayım. Sabit dur. Aa, sabit kalıyor bak.
Aa!
Kral.
Orada dur bakayım aslan.
Hop, Ender set. Oo, Ender set bayağı güzelmiş yalnız. Özelliği eğer hasar alırsan üç ile sekiz arasında bir mesafeye ışınlanırsın. Vur bana. Bana vur. Zombi. Ona değil, bana vur.
Ya sinirlendi bana oğlum bu.
Vur bana. Işınlan. Dur, dur. Zombi vursun. Bu, bunun öleceği yok. Bana vur. Vur bana. Aa, vura Vuran ışınlanıyor.
Oo gitti. Gitti oğlum. Oha oğlum bu yarım saattir yardım. Ha indi. Vurdu, ben sana vurayım.
Vuran bak. Bak.
E
Hop. Sen değil.
evet easy.
Sen değil o. Şimdi diğer setlerimize.
Oo yarım kalbim kaldı.
Diğerlerine bakalım, çok az vaktimiz kalmış. Kaktüs. Klasiktir. Sen vurunca damage yersin büyük ihtimalle. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Evet. Vur bakayım. Evet, kendi hasar yiyor.
Bu ne oğlum? Ben galiba bir şeyler dedi ama.
Dur bak, okuyayım ben seninkini. Immortality but the... Aa, ölümsüzsün.
Oğlum çok iyi.
Ölümsüzlük zırhı.
İşte bu be.
Şunları birkaç tanesi alalım, deneyelim. Diğer ikisini de sen al. Lapis set. Koruma veriyor. Çekti bu. Bir prim ses. Bunu geç. Strider set. Çok tatlı. Lav üstü yürüme veriyor büyük ihtimalle. Tahminlerimize bakarsak. Evet. Bu da hasar yiyorum. Undying set.
Oğlum sunucu oldum.
Ne?
Sunucu oldum.
O ne seti be?
Emerald.
Dur bakacağım. yüzde elli ihtimal ölümden kurtulursun. Hüseyin gel beni vur. Şuradan aşağı at.
yüzde elli ihtimal diyor oğlum.
İşte deneyeceğiz.
Yani yüzde elli ihtimal seni yemez hocam.
Beni burada aşağı at. Vur bana.
La öyle gitme de vurayım ha. Hadi uç.
Hah, hop. Oo.
Yemedi mi? Oha!
Ölmedim. Ölmedim. Çok güzel.
Galiba ben sınırsız şey yapabiliyorum. Anlaşma yapabiliyorum köylülerle.
Sen Evet, senin öyle bir özelliğin vardı. Şu sağda taraftaydı seninki.
Şurada.
Yazan şey şu. Köylülerle sınırsız satın alım yapabiliyor. Tavşan. E yani. Zıplama. Ötesi yok.
Kaktüs.
Kaktüs ben vurunca damage yemem lazım. Yo, niye yemiyorum? O kaktüs değil.
Ye, ne? Kaktüs oğlum öyle yazıyor.
Harbi mi?
Evet bu işte. Bu değil mi? Aynen bu.
Hasar alıyorsun aslında. Anında ton. Neyse, çalışmadı. Benim üstümdeki de şeymiş, gece görüşü. Standart.
Oğlum bunlar sendeymiş ki zaten. Bunları az önce sen kullandın ya. Ben deniyorum.
He. Kedi kostümü. Yakıştı da.
Hadi be bak. Oğlum yakıştı lan.
Özelliği neymiş kedinin?
Kusanım vardır.
Şurada. Creeper'lar benden kaçar.
Mantıklı bir şey mi? Çok mantıklı.
<gasps> Senin başka setin var mı? Aa, ninja set.
Oo oğlum onu nasıl görmedim?
Oo.
Oo inanılmaz.
Karanlıklardan, karanlıklardan geleceğim. yüzde kırk şansla görünmez olursun.
Oğlum inanılmaz duruyor.
Vur bakayım bana. Bir daha vur. Aha.
Aa gitti.
Ben bir ninjayım.
Allah Allah hayır.
O uzun sürede görünmezlik veriyor ha.
Oğlum neredesin lan? Tık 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 tık. Ay ge-, geri geldin.
Ay gördü. Gördü ama ama görünmez olana kadar da vurma. Aha, gene görünmezim.
Oğlum bu ne ya?
O çok iyi lan.
Kaç. Kaçamıyorum.
Bayağı iyi yalnız. Karşı tarafa görünmezlik vermesi.
Ha gel şimdi aslan.
Canlar, biz kaçıyoruz.
<laughs>
<laughs> Canlar, umarım zırhları beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı için video like atmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. At beni aşağı. Bay bay. Salak.
Oğlum nasıl öldüm? Ölümsüz zırh değil mi bu?
Bilmiyorum.